Merhaba arkadaşlar, ben ByBero. Bugün sizlerle Blox Fruit'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber her zamanki gibi ne yapacağız tahmin edin. Her zamanki gibi level kasacağız, gelişmeye çalışacağız. Hemen de görevimizi alarak başlayalım. Gökyüzü haydutu. yüz elli level. Yani çok şey yapmak istiyorum. Burada kısa yol var. Atıyorum aldınız ya, buradan tak geliyorsunuz sonra tak tak tak. Tamam, magma var burada bir tane. E, o bizim için biraz sıkıntı. Ödül yok, seviye farkı çok fazla. He, adam yeni galiba da. Sen ne geziyorsun o zaman burada? Magmaya bak. Sen de gel. sekiz yüz canı bile yokmuş. Ya sekiz yüz demişim. Hani ikisine beraber vurdum mu? O kadar can, canı yokmuş demek ki. Şunları hemen keselim. seksen dokuz oldu. Light'ımız light doksan oldu. Hemen şuna bir refleksiyon kicks. Uçmuş. Sana vuralım bir tane. Neredesin? Sen de gel. Bat. Siz de gelin. Tamam. Buraya pat vurduk mu? Reflection kicks. Hemen vur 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 vur. Keselim şunları. Atladık level'ımızda. Ne, ne olmuş, şunu da keselim. yüz elli iki level olduk bu arada. İstatikler önemlidir. Biraz can. Yukarı uçayım da bir dahaki şey yapacağım. Respawn alacağım. Direkt ışınlanacağım. Evet, oyunun ilk şeyini alıyorum galiba. <laughs> Set, set point'ini alalım mı? Al. Tamam. Hemen yeni bir görev diyecektim. Ha, şurada bir sword dealer var galiba, evet. Ne satıyorsun? Bakalım. Çift dual hit blade dört yüz bin. Çift başlı bir sento. bir milyon muydu? Evet. Pahalı. Biraz pahalı. Hemen Sky Adventure'dan tekrar görevimizi alalım. Bu arada videoyu like atıp abone olmayı unutmayın ki böyle videoların devamı gelsin. Değil mi? Ben gideceğim. O magmayı da öldürdüm de gitti galiba ya. Şunu alayım.
Gel. Heh. Oo, çarptık. O enerji son anda yetti. Yetmese gidiyorduk. Evet, şunları alalım da. Of of of, hasara bak hasara. Bu ne ya? Eskisi gibi oldum da ekran oldu bir anda. Hemen seni bekleyelim. Ben burada hiç combat kullanmıyorum. Gerek yok. <laughs> Olmaz çünkü tek başına light dansı kesiyor düz yani kılıcı olduğu için. Hemen S bir light, S ikiye geçince ya da S üçte full bu da kullanmamız gerekecek. Nasıl yapacağız? Hemen şuna vuralım. Işınlanalım. Ben de hemen şuna şeyleri vereyim. Geldik. Ne burada hep yani aynı şey yapacağım. Sizi sıkmak istemiyorum. Hemen kaç bakalım bir sonraki şey. Yani sizi sıkmak istemiyorum burada. yüz yetmiş beş. Ben bir saniye. yüz yetmiş beş olup geleyim. Evet arkadaşlar, yüz yetmiş beş level olduk. Hemen şuradan görev alalım. Ama bir tane sıkıntımız var şu an. Bunlar light, yani bunlar light falan işlemiyor. Vurabiliyorlar bize. Dikkatli olmakta fayda var. Ben her zaman gibi taş taktiğimi yapacağım. iki yüzde ada bitiyor zaten. De bak denedim. Ana taş maş dinlemiyor. Sen de gel. Sen de gel. Başka var mı? Tamam, siz de gelin. Buraya kadar geliyorlar ama bir şey yapamıyorlar. Dı. Hemen şunları da keselim. Dördünü de aynı kestik. Tekrar gelmelerini bekleyelim ve şunu da alalım. Para paradır.
Yani. Evet, şunun canı biraz fazla, ona vuralım. Bak bak bak. Ben vurabiliyorum ya, onlar da vurabiliyor. Hemen şöyle gelsinler. Gelin gelin, siz de gelin. Evet. Oo. Ne kaldı? yüz seksen mi? Olamadık. yüz seksen olamadık maalesef. <laughs> Oyunun gıcık işleri böyle oluyor. Hemen Sky Adventure. Karanlık Usta. Ya buradan iki yüzde gidiyoruz. Yani videoda iki yüz yaparım da video dışı yaparım büyük ihtimalle. Çünkü video içinde iki yüz yapmam biraz zor gibi bir şey. Hatta zor değil, direkt imkansız. Yavaş yavaş tak tak tak. Hepsine vurdum diye düşünüyorum. Şundan her zaman korkuyorum. Sen de gel. Gel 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 gel. Biriktiriyorum. Gel. Abacım abicim hadi hadi. Ben dedim. Hemen hop hocam. Nereye? Evet arkadaşlar, ondan bir çıkacak şimdi buralar. Sen de vuralım. Hemen ve bam pat. Evet, yüz seksen olduk. Evet arkadaşlar, yüz seksen olduk. Şu görev bitsin, ben yine kasma çabaları yapacağım. Vuramadım. Keskin nişancı. Ben kimim siz biliyor musunuz? Vay, boşa kullandım ben malım. Boşa gitti ya. Gök yüz onluk boşa gitti.
Bir defa da Reflection Kicks. Hop sana da vuralım. Toplanın. Size de sonra pat diye bunu vurduk. Sonra boom yüz seksen iki yüz seksen üç üç level atladık. iki x olmasına rağmen. Abo. Neyse arkadaşlar bakalım. Ben de bu adayı bitir bitene kadar kasmaya başlayayım. Şu adayı bitirip geleyim. Evet arkadaşlar. Skyline'ı bitirdik. Şimdi meyve açmaya gideceğiz. Ben ormana gidip ge geleyim. Ama ne unuttuk tabii ki de. Like attım mı? Attım mı like? At hemen. Hemen at. Bekliyorum. Tamam. Şimdi ben hemen yapıp geleyim. Evet arkadaşlar geldik. Hemen bugün de dur telefon. Salladım bir tane. Hadi güzel, hadi hadi şöyle kaç hadi. Hadi kaç. Koyu dark. Uy, dark mükemmel. Dark çok iyi bir meyve. Dark mükemmel bir meyve. Bakalım güzel yaptığınızda. Dur sona geldim. Video like, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.